Evet efendim, Eğitim Editörü programındasınız. Bir konuğumuz daha var. Bugün eğitimi en geniş kapsamıyla konuşuyoruz. Konuğumuz kim? Konuğumuz Yahya KIRAÇ, Onur Koleji'nin yönetiminde kurucusu aslında. Yahya Hocam hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık öncelikle.
Hoş bulduk.
Yahya Hocam, sizi biz yakından tanıyoruz eğitim dünyası olarak ama siz kendinizi izleyicilere nasıl tanıtırsınız?
Hay hay. İngilizce branşım. 8 yıl bilfiil İngilizce öğretmenliği yaptım. Daha sonra çeşitli kurumlarda yöneticilik ve en sonunda Kıraç ailesi olarak bir eğitim kurumu, eğitimci aile olarak kurduk. Onur Koleji'nde de kurucuyum.
Yahya Hocam, sizin asıl branşınız İngilizce öğretmenliği.
İngilizce, evet.
İngilizce. Tabii bugün biz meslek yönlendirmelerinde yabancı diliniz yoksa istediğiniz okulu bitirin, kalitesi düşer diyoruz ve buradan hareketle Türkiye'de size göre İngilizce gerek orta öğretimde, ilk öğretimde, gerekse de üniversitelerimizde iyi öğretiliyor mu onun?
Kesinlikle. Olayı ikiye ayırmak lazım. Aslında öğretiliyor ama yıllardır bir espri babından söylenip emizarla insanları yorduk vazvörlerle. Yöntem yanlışlıkları vardı. Şu an özel okullarda, özellikle kendi okulumuzda İngilizcenin çok iyi öğretildiği kanısındayım. Burada yaklaşımsal olarak girmek gerekiyor aslında. Gerek öğreten kişinin, öğretmenin yeterliliği çok önemli. Eğer öğretmen olarak mezun olan kişiler yeterli donanıma sahipse buraya kadar bir sıkıntı yok. Sonrasında öğrenme materyalleri çok önemli. Çocuklara hitap ediyor mu, onları cezbediyor mu? Ve öğretilen dersinde kuşatıcı olması gerekiyor ne olursa olsun. Bir matematik dersi gibi problemi çözdük, ders bitti, her şey bitti mantığında İngilizce eğer öğretiliyorsa buradan da bir sonuç çıkmaz. Yıllardır bu şekilde devam ediyordu.
Bu yöntem sorununu ayrıca tekrar soracağım ama Yahya Hocam, bu materyaller Türkiye'de İngilizce kaynak olarak baktığımız zaman yeterli midir?
Evet.
Yani bir ticari olarak mı yapılmış, hakikaten öğretici midir?
Son yıllarda yerli materyaller de çok kaliteli olarak çıkartılmaya başlandı. Ama öncesinde hep eğitimci olarak, İngilizce öğretmeni olarak şunu söylerdik. Keşke eğitim öğretim materyallerimiz, örneğin bir Türkçe dersi İngilizce kitabı mantığında olsa. Çünkü audio visual dediğimiz, yani görsel materyaller çok fazladır İngilizce'de. Gerek CD'si, gerek online kütüphanesi, çocuğun proje ödevleri ve öğretmen kitabı son yıllarda çıkmıştır. İngilizce kitaplarında bu yıllardır, 20 yıldır vardır. Öğretmene o dersi nasıl öğreteceğine yönelik tiyolar, örnekler verir idi. Bu da tabii İngilizce öğretimi kolaylaştırıyor.
Yani materyal konusunda işte öğretmen yetiştirme programları tabii çok derin bir konudur ama her İngilizce bilen öğretmenlik yapamaz gibi konuştunuz çünkü ben öyle anladım.
Kesinlikle. Evet, evet. Formasyon alıp herhangi bir bölüm bitirip daha sonra İngilizce öğretmeni özellikle bazı yerlerde rastlıyoruz. Fransızca bölüm mezunu, Almanca bölüm mezunu, Rus dili mezunu formasyonla birlikte İngilizce olarak kullanılıyor. Belirli düzeyde İngilizce dersi aldığı zaman usta ya da uzman öğretici olarak görev verilebiliyor. Burada da biraz sıkıntı var bence. Branş mezun olması gerekiyor. İngilizce öğretmenliği. Ve diğer bir kriter, herkes İngilizce öğretmen olamaz. Herkes her kademede İngilizce öğretmen olamaz. Bir anaokulunda benim tarzda bir insan örneğin, kendime örnek vereyim. İngilizce öğretmen olamayız. Karaktere yönelik. Nasıl öğrenci sınıf yerleştirmede çocukların karakterlerine dikkat ediyoruz. Bir sınıfa 5 tane haylaz öğrenciyi koymuyoruz örneğin. İngilizce'de de öğretmeni de o şekilde seçmek gerekiyor.
Yani o çocuğun ruhuna, yaşına hitap edecek
Kesinlikle. Çocukla beraber taklatabilecek eğer anaokulunda İngilizce öğretmeni ise kesinlikle drama, tiyatro yeteneği olması gerekiyor.
espri becerisi. Çok.
Bunlar da çok önemli.
Peki bu yöntem yanlışlıkları ve bu sorunun kaynağı nedir tam olarak Yahya Hocam? Bu İngilizce öğretiminde.
Biraz büyük bir cümle kuracağım ama eğitim sistemimiz İngilizce öğretiminde yeterli değil. Müfredat açısından yeterli değil. Ders sayısı yeterli değil. Şu an resmi olarak sanırım birinci sınıfta, pardon ikinci sınıfta başlıyor ve ikişer saatte başlıyor İngilizce ders sayısı. Bir Türkçe, bir matematik daha fazla. İşin diğer boyutu, biz Türk mantığıyla İngilizce öğretmeye çalışıyoruz. Dil öğreniminde dilin, ülkesinin kültürünü öğretmek vardır. Kültürünü bilmeden o dili iyi öğretemezsiniz. Bir de tabii ki İngilizcenin cümle yapısı çok farklıdır. Ben bugün okula gidiyorum deriz ama İngilizce'de ben gidiyorum okula bugün tarzında olur. Bunları iyi anlatmak gerekiyor öğrenen kitlesine, öğrenciye. Ve öğrenci neden İngilizceyi öğrenmeli? Bunun da sorusunu kendi kafasında cevaplamalı ki faydalı olsun. Anne babanın vurgulamak istediğim diğer bir nokta eğitime katkısı. Şu an velimiz, hocam ben parayı verdim, kenara çekildim. Siz açın, her şeyi yükleyin çocuğa, kapatın tarzında bir yaklaşımı var ise bu açıkçası kendi velimiz de olsa burada onu ifade edeyim, ideal anne baba anlamına gelmiyor. Anne babanın desteklediği eğitim süreçlerinde çocuklar daha başarılı.
Şimdi zaten öyle güzel yere temas ettiniz ki bu yabancı dili niye öğreneyim, ne yapayım falan. Şimdi biz geleceğin mesleklerinin geleceğin sürünmesi anlamında olmaması için İngilizce bilmek zorundasınız.
Evet.
Geleceğin mesleklerini ayakta tutan tek şey İngilizce çünkü.
Branşımız ne olursa olsun. Kesinlikle.
Uluslararası güç açısından.
Bir mühendis de olsanız, bir Türkçe öğretmen de olsanız, biraz daha uç bir örnek vereyim.
Tabii.
İngilizce bildiğiniz zaman çok farklı noktalara gelebiliyorsunuz. Ve bizim bir önceki konuya tekrar dönmek istiyorum. Aslında 21. yüzyıl eğitim becerileri diye bir konsept var biliyorsunuz. O yönde müfredatlarımızın hazırlanması gerekiyor. O tarz yeteneklere, niteliklere sahip kişiler aslında geleceğin mesleklerine sahip insanlar olacak. Bunlar nedir? İngilizcesi tabii 4C olarak biz kısaca adlandırıyoruz. İletişim, yaratıcılık, analitik düşünme ve işbirliği yapabilme. Daha sonradan bilgisi geliyor. Bu yönde de tabii çocukları yetiştirmemiz gerekiyor açıkçası.
Evet. Ben tabii unutmadan özellikle bana gelen çok fazla soru bu değerli hocam.
Evet.
Şimdi bu ekran başında da dil sınavına girecek öğrenciler de var biliyorsunuz Haziran ayı içerisinde.
Evet. Başarılar diliyoruz.
Hepsinde kelimeleri aklımızda tutamıyoruz. Bunu nasıl başarabiliriz sorusu var. Siz bu işin uzmanı olarak hocam, yani kelime haznesini çocukların nasıl genişletmesini önerirsiniz?
Türkçe derslerinde de yaptığımız gibi aslında bol bol okuyarak. Şimdi bir dönem bu bir furyaydı biliyorsunuz. Çeşitli kodlamalarla bu işler öğretilmeye çalışıldı ama en iyi yöntem öncelikle İngilizcenin kelime yapısını bilmek gerekiyor. İngilizce belirli bir doygunluğa sahip, kulak dolgunluğuna sahip bir kişi kelimeyi bilmese bile okunuş tarzından hemen sözlüğü açıp burada Y var, devamında A var tarzı çıkartabilmeli. Tabii ki bol bol okuyarak ve cümlenin içindeki yerine bakarak anlamlarını çok rahat çıkartabilirsiniz. Bunun da temeli bol kitap okumak, bol konuşmak, bol müzik dinlemek ve sınıf içi dışı fazla etkinliğe katılmak gerekiyor.
Uygulamanın içinde öğrenin diyorsunuz.
Kesinlikle. Okulumuzdan bir örnek vereyim izninizle.
Tabii buyurun.
Okulumuzda sadece derste İngilizce öğretilmiyor. Dil konuşma günleri, dil festivallerimiz olur. Çocukların portfolyo yani sunum günleri olur. Gerek sınıf içinde, gerek anne babasına, gerek de okul çapında bu tarz özgüven aşılamak. Bu noktada yaz okulları, yaz kampları da çok faydalı. Belirli bir temel aldıktan sonra özgüven aşılamak için mutlaka ve mutlaka yurt dışına çıkarmak gerekiyor çocuklarımızı. Bu anlamda da okulumuz Amerika noktasında yaz okulu kampı düzenliyor bu sene. Özgüveni geliştirmek gerekiyor. Acaba ben telaffuz ederken yanlış söyler miyim? Bu endişe çocukta İngilizce konuşmayı çok geciktiriyor.
Bu da önemli. Diğer bir noktası, çocuk hangi dönemde İngilizceyi çok iyi konuşur? Lise döneminde. Neden? Karakteri de artık oturmuştur. Sohbet tarzı diyaloglara girebilir. Merhaba nasılsın dediğiniz zaman bir ilkokul çocuğu kısaca iyidir vesaire der. Ama lise çocuğu tabiri yerindeyse şakır şakır sizle konuşabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Öğrencinin gelişen dönemi de çok önemli.
Peki orada çocuklar genel olarak şeye de başvuruyor Yahya Hocam.
Evet.
Aşırı kodlamaya kaçıyorlar mesela. Öneriyor musunuz bunu?
Evet. Zihnimizi gereksiz yoran bir şey. Kesinlikle gerek yok.
Kesinlikle.
Kesinlikle gerek yok. Tabii bir diğer noktası ölçme değerlendirme dil öğreniminde. Çocuklara bir ders veriyoruz, öğretiyoruz. Ama öğrenmenin ne kadar verimli olduğunu da öğrenme sürecinde ölçmek ve ona göre revizyonlar yapmak, tekrarlar yapmak gerekiyor. Bu anlamda da uluslararası bir akreditasyona sahibiz okulumuz. İkinci sınıftan 7. sınıfa kadar çocuklarımızı uluslararası sınava hazırlayıp ücretsiz olarak yapıyoruz. Direkt İngiltere'den öğrencilerimizin adına gelen bir sınav bu. Bu da çok önemli. Ve dil sınavları maalesef tek yönlü yapılıyor. Boşluk doldurma, test ama dil becerileri nedir? Konuşma, okuduğunu anlama, yazma. Bu tarz yetenekleri ölçen sınavlar aslında daha rahat olur. Ezberci eğitimin sonunda kazanım odaklı bir sınav çocuklarımız çok da başarılı olamayacaktır.
Bu arada Yahya Hocam, yabancı dil eğitiminin daha lise yıllarındaki yaş grubu tarafından öğrenildiğini vurguladınız.
Daha akıcı, evet.
Daha akıcı öğren ama erken başlamanın da herhalde faydaları sayısızdır.
Şu anlamda, çocuğun konuşması anlamında. Yoksa asıl dil öğrenimi 12 yaşa kadar.
Değil mi?
Uzmanlar bunun tespitini yapmış.
Ondan sonra
Dil lisede öğrenilir gibi bir anlam yanlış olur. 6 yaşına kadar ana dili gibi öğrenebiliyor. Gırtlak yapısının, ağız yapısının gelişmesi anlamında aksan çok önemli. Bir de tabii ki ana dili olarak bilen insanı okullarda istihdam etmek gerekiyor. Öğrencimiz Türk kökenli bir öğretmenden nasıl olsa Türkçe biliyor anlamında kendini zorlamıyor. Çocuğu İngilizce konuşmaya zorlamak gerekiyor açıkçası.
Şimdi Instagram'dan şöyle bir soru gelmiş. Evde anne baba dil bilmiyor ki hocam.
Evet.
Çocuk okulda öğrenip geliyor ama biz bilmiyoruz diyor. Tabii anne babanın bilmemesi de bir dezavantaj aslında değil mi hocam?
Büyük bir dezavantaj. Bazı uygulamalarda anne baba destekli giden öğrencilerimizi görüyoruz. Diğer öğrencilere göre 2-3 kat daha başarılı. Tabi burada şunu da ayırt etmek gerekiyor. Ne olursa olsun biz anne babanın eğitimci olmasını istemiyoruz. Yani bir öğretmen rolüne soyunmasını istemiyoruz. Okulda yapılan uygulamaları desteklesin. Gücü yettiği, bilgisi yettiği ölçüsünde desteklesin. Çocuğum öğretmenim ne diyorsa doğru diyor mantığını çocuğa kavratalım.
Örneğin farklı bir konuya gireceğim. Çocuğun sınava hazırlanmak noktasında hocam benim dükkanım var, çocuğu fazla zorlamayın diyen veli siz ne kadar TEOG ya da üniversiteye hazırlarsınız?
Hazırlayamazsınız.
O anlamda anne baba desteği bu noktada gerekli bize. Yoksa bizler gibi ödevleri beraber yapıp çocuğum anlamadıysan bu noktayı anlatayım pek hoş olmaz açıkçası.
Evet, o biz ona üst güvence diyoruz. Yani baba tepeden tutuyor, ben seni çekerim yukarıya.
Kesinlikle.
Üst güvence dediğimiz olgu ki bana göre yani çocuğu hani sen vakıf üniversitelerinin burslusunu kazanırsan demesi lazım, da ayrı bir konu.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi Türkiye'de İngilizceyi iyi öğretmek için özellikle yapılması gereken şeyler nelerdir değerli hocam?
Üniversitelerimiz artık ideal İngilizce öğretmenleri eğitimi veriyor, mezun ediyor. İdeal öğretmeni bulmak gerekiyor. İdeal materyali seçmek gerekiyor. Çok farklı seçenekler var. Ve okulun da yeterli fiziki donanıma sahip olması gerekiyor. Akıllı tahta uygulamalarından online kütüphanelere ve konseptin uygun olması lazım. Okulumuz az öğrenciye çok yönlü ve nitelikli eğitim veren bir okul. Yani fazla öğrenci ile anılmak istemiyoruz. İyi kaliteli eğitim veren bir okul sloganı bizim için yeterli. Burada da kurgunun yapılması lazım. Öğrenci az olursa öğretmen daha iyi takip eder. İş takipte bitiyor. Öğretmeni de bizim takip etmemiz anlamında sayının az olması mantıklı. Artık geleceğin okulları, ekol okullar bu şekilde kurgulanıyor. Büyük kampüs okulları giderek azalıyor malumunuz. Artık semt okullarına dönüyor yaklaşım.
Peki Yahya Hocam, tabii zamanımızda bayağı bir daralmaya başladı.
Evet.
Mesela siz bunun çok güzel bir teorisini ve pratik yanını izah ediyorsunuz ve bir eğitim kurumunuz var.
Evet.
Siz kendi kurumunuzda dil öğrenmesi adına neler yapıyorsunuz peki?
Şöyle ifade edeyim. Öncelikle yabancı dil olarak görmüyoruz. Ana dili öğretir gibi öğretiyoruz. Kendi Türk kökenli öğretmenlerimizin yanında native speakerlarımız da var. Çocuğu maruz bırakıyoruz. Konuşmaya zorluyoruz. Ders harici faaliyetler, artı zaman etkinliklerimiz var. Öğle arasında çocuklarımız İngilizce çeşitli faaliyetler yapıyor. İngilizce tiyatrolar okulumuza getiriyoruz. İngilizce sınavlar, dil festivalleri yapıyoruz. Çocuk kendini ifade etmesi anlamında İngilizce proje ödevleri veriliyor ve ne olursa olsun, örneğin nöbetçi öğretmen diyoruz değil mi? Eğitim öğretim sürecinde sadece derste olmaz eğitim öğretim. Teneffüste de olur, öğle arasında da olur. Yabancı öğretmenlerimiz çocuklarla hep diyalog halinde. Ona da nöbet yazıyoruz. Çocuğu yakalıyor. Ahmet nasılsın diyor İngilizce. Bu da çok önemli. Maruz bırakıyoruz. Ve işin diğer noktası ev ödevleri. Online kitap okuma ödevleri veriyoruz. Evde yapması gereken faaliyetler ve bunları yakından takip ediyoruz.
Bu şekilde bir noktaya geldim.
Evet, gayet güzel. Bu arada Nida, kardeşi adına bir soru bu.
Evet.
Tıp fakültesi istiyormuş. YGS'de 28 bindeymiş.
Evet.
Devlet gelmeyecek gibiymiş. O yanlış düşünüyorsun. Gelmiş bile devlet. Düzgün çalış yeter ki.
Evet.
Kıbrıs'ta pahalı diyormuş. Bu Kıbrıs'ın nesi pahalı onu anlayamadım çocuklar. Kıbrıs pahalı falan değil öncelikle. Ve burada özellikle 26 bindeki bir öğrenci, ben şimdi Yahya Hocam'a da soracağım. 26 bindeki bir öğrencinin doğru çalışması durumunda çok rahatlıkla ilk 10 binin içerisine giriyor. 100 bindeki giriyor Yahya Hocam.
Kesinlikle.
Değil mi? Siz kendi öğrenciniz olsa 26 bindekine tıptan vazgeç der misiniz?
Demeyiz.
Demezsiniz.
Demeyiz. Ama yönlendirme noktasında araya girdim, kusura bakmayın. Herkes doktor olursa da Türkiye'de biliyorsunuz işler yürümez. O anlamda geleceğin mesleklerine yöneltmek gerekiyor. Şöyle bir araştırma da yapılmış. Partner firmalarımızdan birisi, uluslararası bir eğitim firması. 12 yaşında olan şu an çocuklar büyüdükleri zaman bunların %65'i şu an olmayan mesleklere çalışacaklar diye bir sonuç çıkarmışlar. Bu da ilginç. Onu da burada paylaşmak isterim.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Tabii istiyorsa bu. Şimdi elektronik mesela Yahya Hocam Gazi Elektronik sınıf İngilizce hazırlık yok diyor.
Evet.
Gazi Elektronik'te İngilizce hazırlık yok. Ben zannediyorum orada öğrenebilir miyim diyor. Şimdi üniversitelerin İngilizce hazırlığı yoksa bir yıl, ki ben bir işe yaramadığını düşünüyorum zaten <laughs> ayrıca onun.
Evet.
Daha sonra bunu öğrenebilir miyim diyor Yahya Hocam.
Çok geç bir süreç değil İngilizce üniversitede öğrenmek. Daha sonrasında da yine öğrenilir ama açıkçası biraz zor. Bana şu an sorsanız, hocam Fransızca öğrenir misiniz? İngilizce ya da Almancayı benzerliğinden dolayı biraz kurtarabiliriz. Ama farklı bir dili eğer yatkın değilsem Çince, bu arada Çince etkinliklerimiz de var okulumuzda.
Çince mesela.
Diyaloglarımız da var Çince öğretim noktasında henüz. Fakat çok zor. Ama öncelikle doğru bir yöntem bulması gerekiyor. Yaşına uygun çeşitli dil eğitimlerine bakması gerekiyor. Ve yurt dışını bence denese daha faydalı olur.
Evet, dil öğrenmenin önemini tabii. Yahya Hocam sizin daha başka söyleyeceğiniz gerek Onur Koleji'nin dil öğretimindeki farklılıkları gerekse de başka söyleyecekleriniz var mı?
Evet. Kesinlikle öncelikle Türkiye'de hangi yaşta olursa olsun bir birey neyi ne için yapıyorum? Bunu öncelikle kişiye ifade etmek gerekir. Yani ne olursa olsun İngilizceyi ne için öğreniyorumu bilen öğrenci hangi yaşta olursa olsun daha hızlı sonuçlar alır. Ve eğitim bir süreçtir malumunuz. Yılmadan devam etmek gerekiyor. 3 ayda öğrenemedim, 6 ayda öğrenemedim, kimisi 10 yılda öğrenir.
Ama çalışmak, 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 yılmadan çalışmak gerekir. Bu güzel bir felsefe. Kendi açımdan da bunu yıllardır uyguluyorum. Her şeyi anlamayabiliriz. Her şeye kapasitemiz yeterli olmayabilir. Ama ısrarla devam ettiğimiz sürece istediğimiz noktaya geliriz diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Yahya Hocam, bir de tabii ki özellikle dil eğitimiyle ilgili. Şimdi çocuklar üniversiteye gittiklerinde iyi bir dil eğitimi alamayabiliyor. Çünkü biliyorsunuz ki üniversitelerde belli üniversiteler bunu becerebiliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
O zaman ailelerin ilkokuldan başlayan bir süreçte çocukların dil eğitimini almasını, sağlamasını öneriyor musunuz?
Kesinlikle. Dilin temeli anaokulu itibariyle verilmeli. Burada bir tabii farklı yaklaşımlar var ama çocuğa biz 6 yaşına kadar kodlarsak belirli şeyleri, burada çok İngilizce konuşsun anlamında söylemiyorum. Anaokulu velimizin bir anlattığı bir anekdot, öyle ifade edeyim. Hocam İngilizce öğretmeni velimiz aynı zamanda geçen yıl ifade etmişti. Akşam çocukla pratik yapıyoruz. Daha iyi İngilizcesi olsun diye. Kalem aldım, pen diye gösteriyorum. Çocuğum tekrarlıyor. Kurşun kalem alıyorum, pencil diyor. Suyu da elime aldım. Water dedim diyor. Çocuğum beni hemen düzeltti. Anne o water değil, water. Bakın bu yaklaşımı anaokulunda aldıktan sonra çocuğumuz üzerine bir şeyler konabilir. Ama tabii ki üniversite süreçlerine kalındıysa çok da geç değil. Ama işin açıkçası biraz zor. Şu anki nesil de hocam biraz iki tıkla ben bu işi halledeyim modunda olduğu için A, B, C'de şıklarını işaretleyeyim bu iş olur tarzında olduğu için o yüzden zor diyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Yılmadan okuyarak, çok kitap okuyarak ve yabancı müzik dinleyerek kulak dolgunluğu yabancı dilde çok önemlidir. Anlamazsanız zaten bilemezsiniz.
Şimdi zaten orada güzel söyledin. Yani çocuklara akla gerek yok, arama motoru yeter bana gibi mantıkta yerleşiyor. Yani siz dili öyle öğrenemezsiniz ki. Kesinlikle. Peki orada şey var bir de, bize çok gelir bu soru yine. Çocuk mesela diyelim ki bir üniversiteye gidiyor, elektrik elektronik okuyor ama İngilizce değil.
Evet.
Çocuk diyor ki ben çıktıktan sonra bunu kaç yılda öğrenebilirim? İngilizce. Üniversiteyi bitirdi önce onu bitireyim.
Evet.
Daha sonra da İngilizceyi ben sonra öğrenirim.
Bu yanlış bir yaklaşım, evet. Yavaş yavaş başlaması gerekiyor aslında.
Niye yanlış? Değil mi?
Bir de kişiye göre değişir. Ben 2 yılda İngilizce öğrenirim. Ahmet 5 yılda öğrenir. Ayşe 1 yılda öğrenir. Bu da önemli. Yani kişisel kapasite de çok önemli.
Değil mi? Bir de mesleki İngilizce tabi ayrı. Meral sormuş, Instagram'dan gelen sorularımız bunlar. Çocuğum 2. sınıfta diyor, ilkokul.
Evet.
İngilizceden birebir özel ders aldırmam sizce faydalı mıdır diyor.
Başlangıç aşamasında çok faydalı ama biliyorsunuz dil sosyal bir olgu. Konuşması gerekiyor. Sınıf içinde proje çalışmaları, grup çalışmaları yapması gerekiyor. İletişim kurması gerekiyor.
Bileşik öğrenme.
Başlangıçta startı vermek anlamında marş motoru gibi diyelim, biraz farklı bir örnek vereyim. Faydalı ama devamında sosyalleşmesi, kullanması gerekiyor. Tabii ki idealist bir okul, özel okul bizleri tercih edebilir. Bu tarz yaklaşımlar daha faydalı olur.
Yani orada mutlaka grup içinde sosyal ortamlı öğrenmelerden daha fazla yararlanacağını.
Kesinlikle konuşulmayan dil öğrenilmez.
Evet.
Sizler de biliyorsunuz yıllardır akademisyenler, profesörler burada iddialı cümleler kullanıyorum ama kızmasınlar. Çok İngilizce bilirler. İngilizce öğretmeni Yahya Kıraç'tan da çok iyi makaleler yazarlar. Ama hocam bir konuş, oku dediğiniz zaman Almanca telaffuzuyla okunur. Sıkıntımız biraz oradan kaynaklanıyor. Bize ne yeter o kısma bakıyoruz aslında. Dili tam öğrenmiyoruz.
Peki şimdi bu dil öğretiminde hani son dakikalarda geliyorsa bu soru da çok önemli.
Evet.
Mesela biz ortaokulda, lisede okurken bütün İngiliz dilinin dil bilgisi kuralları önce bir öğretmeye kalkışırlardı.
Kesinlikle.
Bu doğru mudur peki?
Çok yanlış. Yani gereksiz yere yorulmuşuz, zihnimizi yormuşlar. Gramer bilmeye gerek yok. Zaten Türkçeyi biz oradan kıyaslayalım. Gramer öğrenerek öğrenmiyoruz. Konuşacağız. Anne ben açım, acıktım, şuraya gideceğim, buraya gideceğim. Zaten siz için de gramer öğreniyorsunuz. Daha sonra bak çocuğum senin burada kullandığın I'm hungry'daki am şuna denk geliyor tarzı. Bu çocuk zaten bunu ileride öğrenecek. Boğmamak gerekiyor çocuğu gereksiz bilgilerle.
Peki Yahya Hocam süremiz bitti. Size nasıl ulaşabilirler?
Evet. Yine okulumuzun sitesinden ulaşabilirler. Info'ya direkt mail attıkları zaman o tarz mailler geliyor bana.
Yanıtlayabiliyorsunuz.
onurkoleji.com.tr'den ulaşabilirler. Kısa sürede cevap yazarız. Herhangi bir takıldığı noktada yardımcı oluruz.
Yahya Kıraç Hocam, evet, Onur Koleji'nin kurucusu olarak geldiniz. Çok çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Ayağınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek dileğiyle çok.
Evet efendim, biz yarın Malatya'ya, oradan Adıyaman'a, sonra Ankara'ya dönüyoruz. Sonra da